Yağmurlu havalarda gözlüğünüz buharlaşıyorsa bu yöntemi deneyebilirsiniz. Tıraş köpüğü. Tıraş köpüğünü böyle gözlüğünüzün üzerine, camını arkasına, önüne sürüyoruz. Sonrasında bir kuru bezle silelim. Önce peçeteyle siliyoruz. Sonrasında bir bezle silelim. Hemen şimdi test edeceğiz. İyice sildikten sonra bakalım buharlaşacak mı, buharlaşmayacak mı? Çünkü yağmurlu havalarda nefesimizden bile buharlaşıyor. Önümüzü göremiyoruz. Neredeyse düşecek gibi oluyoruz bazı yerlerde. Bakın bu şekilde hemen bir tane deniyoruz. Buhar bakayım olacak mı, olmayacak mı? Arkalı önlü böyle gözlüğümüzü beklettik biraz. Bakın arkadaşlar, buharlaşıyor. Bir kere daha deniyoruz. Evet, tıraş köpüğü yaptığımız yer tertemiz, ışıl ışıl, diğer yerde buhar var arkadaşlar. Bu yöntem işe yarar. Denemek isterseniz aklınızda bulunsun.